Gelelim dilation. Dilation da arkadaşlar aslında Türkçe olarak doldurma ifadesidir. İşaretimiz ne olacak? Yuvarlak içerisinde artı ile ifade edeceğiz dilation arkadaşlar. AX şeklinde olacak. Bunların birleşimi olacak arkadaşlar. Bunun anlamı birleşim. Ve dolayısıyla bu ne anlam ifade ediyor? Bir bakalım arkadaşlar. X ve Y bizim A resminin koordinatları olarak ifade ediliyor. U ve V de bizim kernel'ımızın. Dolayısıyla biz buna ne diyoruz? Buna kernel diyoruz arkadaşlar. Kernel nedir? Bizim ne kadar ölçüde doldurmamız gereklidir? Onu belirten büyüklüktür aslında kernel'ımız arkadaşlar. Ve dolayısıyla baktığımızda bunun anlamı x virgül y artı u virgül v olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. U virgül v'miz bizim kernel'ımız. Dolayısıyla her kernel için bir görüntü oluşacak. En son biz bunların birleşimlerini alacağız arkadaşlar. Birleşimini alacağız. Yani toplamış olacağız. Aynı zamanda burada belirtilen de bizim değişme özelliğinin olduğunu ifade etmektedir arkadaşlar. Değişme özelliğine bakarsak A dilation B, B dilation A'ya eşittir. Arkadaşlar bu slaytımızda ise görüldüğü üzere bir örneğimiz var. Bu örnekte ne olacak? Bizim buradaki amacımız şu piksel ne tarafa kaydıracak bizi? Bu tarafa kaydıracak arkadaşlar. Yani güney batı yönünde. Yani resmimizi bu tarafa kaydırması gerekecek. Bu pikselimiz bu tarafa kaydıracak bizi. Yani resmimizi kuzey doğu yönünde kaydıracak. Bu pikselimiz bu tarafa doğru kaydıracak. Yani kuzey batı yönünde kaydırmış olacak resmimizi. Bu pikselimiz de ne tarafa doğru kaydırmış olacak? Kuzey doğu yönünde kaydırmış olacak resmimizi. İlk etapta A11'den bahsediyoruz. Yani A11 nedir? Şu pikselimiz. Bu pikselimiz bizim resmimizdeki bu alanı nereye kaydıracaktı? Güney doğu yönüne kaydırmış olacaktı. Baktığımızda arkadaşlar nedir? Bizim şu gri olan resmimiz, yani gri alan burası aslında. Gri olan resmimizde şu en uçtaki piksel ne olacak? Bir birim X yönünde, bir birim Y yönünde aşağıya doğru kaymış olacak. Yani bu ne olacak? Bu pikselimiz şuraya gelmiş olacak. Bu pikselimiz aynı şekilde yine aynı yöne doğru kaymış olacak. Şuraya gelmiş olacak. Yine bu pikselimiz aynı şekilde kaymış olacak. Şu kısma gelmiş olacak. O da bu olacak arkadaşlar. Şu pikselimiz aynı şekilde aşağı doğru kayacak ve şuraya gelmiş olacak arkadaşlar. Bu A11 için arkadaşlar. A11 yani B'nin 1-1'deki pikselinin kaydırdığı şekil. Sonraki slaytımıza geldiğimizde ise arkadaşlar bu slaytta da neden bahsediyoruz? A eksi 1 1. A eksi 1 1 yani şu pikselimizden bahsediyoruz. Bu arada eksi 1 U, U burası, V de arkadaşlar, V de burası oluyor. Dolayısıyla şu pikselimizle ilgili bir durumumuz oluşacak. Bu ne tarafa kaydıracak? Kuzey doğu yönünde kaydıracak bizim pikselimizi. Yani her bir nokta kuzey doğu yönünde bir birim hem kuzeye bir birim de doğuya kaymış olacak. Dolayısıyla şuraya gelmiş olacak arkadaşlar. Bu pikselimiz de aynı şekilde kuzey doğu kısmına doğru bakılırsa yine o da şu kısımdan şu kısma gelmiş olacak arkadaşlar. Yine şuradaki pikselimiz yine kuzey doğu yönünde gelecek. Nereye? Buraya gelmiş olacak arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Sonraki slaytımıza baktığımızda ise bu sefer A1 eksi 1, yani 1 eksi 1 yönündeki A'mız bizim. Yani şu yönde olacak arkadaşlar. Bu ne tarafa doğru? Güney batıya doğru bizim resmimizi kaydıracak arkadaşlar. İçinden bir piksel seçelim. Örneğin bu pikselimiz bizim nereye doğru kayacak? Bir birim sola, bir birim aşağıya, şuraya gelmiş olacak. Yani bizim burada bulunan pikselimiz şuraya gelmiş olacak. En köşedekine bakalım. Şuna bakalım. Bu da bir birim aşağı, bir birim sola şeklinde ifade edersek bu da 6'ya 1 şeklinde şuraya gelmiş olacak arkadaşlar. Aynı şekilde bu pikselimiz de bizim şuraya gelmiş olacak şeklinde devam etmekte. En son olarak şu pikselimize bakalım. Yine bir birim aşağıya ve şuraya gelmiş olacak. Yani eski yeri burası iken arkadaşlar bizim resmimizdeki bölge burada iken bir birim güney batı yönüne kaymış oldu. Bir de eksi 1 eksi 1 kısmına bakalım. Yani o da hangisi oluyor arkadaşlar? Eksi 1 eksi 1'deki kernel'ımızın pikseli budur. Yani bu ne demek oluyor? Bizim resmimizi, bu resmimizi alacak bir birim batıya, bir birim de kuzeye. Bir birim batıya, bir birim kuzeye şeklinde bu şekilde gönderecek. Yani dolayısıyla bu pikselimiz bizim şuraya gelmiş olacak arkadaşlar. Görüldüğü üzere budur. Bu pikselimiz şuraya gelecek. Yani o da budur. Bu pikselimiz yine yukarıya doğru şu olacak şekilde. Yani buradaki bizim eski şemamız nereye kaymış oldu? Bir birim kuzey batıya kaymış oldu arkadaşlar.
Son olarak baktığımızda biz dilation'ı nasıl tanımlamıştık? Dilation arkadaşlar. Dilation aslında doldurma işlemiydi. Dolayısıyla baktığımızda bizim eski görüntümüz bu şekildeydi. Biz her yöne birer taşmayla, görüldüğü üzere birer taşmayla şöyle biz resmimizi doldurmuş olduk. Yani etrafına doğru yayılmış oldu arkadaşlar. Biz buna ne diyoruz? Dilation diyoruz. Ve bunu neyle yapacağız? Imdilate komutuyla, MATLAB'da imdilate komutuyla yapacağız. Image'imiz nedir? Image'imiz, resmimiz A olacak. Kernel'ımız nedir? Kernel'ımızı da matris olarak B olarak tanımlamamız gerekiyor.